Kocamın öldüğü günden beri kimseyle görüşmediğimi söylemişsindir umarım.
Kendimi size tanıtma şerefine nail olabilir miyim? İsmim Gregory Smirnov. Emekli topçu seğmeni ve toprak sahibi. Bu gelişimle huzur ve sessizliğini bozduysam beni affedin. Paranız yok öyle mi?
E param yok.
Emin misiniz? Geçen sabah evden çıktım. Bana ne kadar borcu olan varsa herkese gittim. Metelik bile alamadım. Ondan sonra geceyi ölü parçası uyuyarak geçirdiğim küçük bir handa bir vodka e, fıçısının dibinde geçiriyorum. Ondan sonra kalkıp buraya geliyorum ama bir bakıyorum ki siz havalarda değil. Para yerine laf geveliyorsunuz. Ben nasıl sakin olayım Allah aşkına? Gittim, herif evde yok. Yörese bir şey baktım, herif yerlerini bastı saklamış. Kurup sinir buldum. Herifle öyle kavga etti ki dayanamayıp herif pencereden aşağı attı. Bana ne kadar borcu olan varsa hepsine gittim ama metelik dahi alamadım. Ondan sonra bir umut paramı alacağım diye buraya geliyorum ama umurunuzda bile değil. Ah, bak yine öfke basıyor. Ellerim kaşınıyor, içimdeki ejderha uyanıyor. Tüm dünyayı yakasım, tuzla buz edesim geliyor. Buraya bak kadın. Bıyıkları yeni terlemiş bir subay ya da genç bir şair al küheylanıyla kapınıza dayanıp oh acaba burası kocasına olan aşkından dolayı kendini evlere kapatan, matem tutan Tamara'nın evi olur.
Bu ne cesaret? Bu ne?
Evet, kim bağırıyor? Kim? Beş yıldır aşka ara vermiştim. Daha önce on iki kadını bıraktım, dokuzu da beni bıraktım. Ama hiç kimseyi sizi sevdiğim gibi sevmedim. Ya sevin ya çekin vurun beni.